Abi sosyal medya hesabında birileri paylaşmaya başladı. Poşete zam geldi. Bu ne poşetmiş? Bunun üzerinden nasıl bir goy goy çevirdiler anlamadık onu. 3 sene 4 sene önce poşetle alakalı. Bakın çevre diye ortalığı ayağa kaldıranlar çevreyi korumak, toprağımızı korumak ve dışarıya fuzuli ham madde nedeniyle para ödemekten vazgeçip kendi sistemimizi kuralım ve bu mevcut çöpü, mevcut plastik atığı daha minimize edelim diye 4 yıl önce bir çalışma yapıldı dostlar. 4 yıl önce. Ama ne hikmetse o dönemde bu 25 kuruş muhabbeti öyle köpürtüldü, öyle köpürtüldü ki iktidar onun faturasını 2019 yerel seçimlerinde ödedi. Bu 25 kuruşun faturasını. Öyle algı yaptılar. Öyle algı yaptılar. Şimdi aynı şekilde bakın şu anda bak burayı iyi, bu bölümü iyi takip edin ki ötede beride arkadaşlarını sosyal medyada şurada burada bıdı bıdı yaparsa ona da cevabı yapıştırın dostlar. Diken ne diyor biliyor musun? Bakan artış yok demişti. Plastik poşete zam. Bak bunlar gazeteci ha. Bunlar gazeteci. Bunlar öyle geziyorlar ortalıkta. Biz gazeteciyiz diyorlar. Biz bağımsızız diyorlar. Ondan sonra Cumhuriyet Gazetesi. Devam ediyoruz. Alışveriş poşetine zam geldi. İşte 2023 yılının poşet fiyatı. Yalan. Bunlar yalan söylüyorlar. Cumhuriyet Gazetesi yalancı bir gazetecidir. Bak yalancı bir gazetedir. Bak burada da görüldüğü gibi. Yine aynı şekilde Duvar. Duvar Gazetesi bakan 2023'te 25 kuruş olacak demişti. Poşete zam geldi. Bu da yalan söylüyor. Bunların hepsi yalancı, tescilli yalancı bunlar. Yine aynı şekilde o ne diyor? Hani böyle acayip acayip şeyler paylaşıyorlar ya, o ne diyor? Diyor ki o ne diyor? Cumhurbaşkanlığının resmi gazetede yayınlanan kararına göre alışverişte kullanılan poşet ücretleri 25 kuruştan 38,5 kuruşa çıkarıldı. Bu da yalan söylüyor. O ne diyor da yalan söylüyor. Devam ediyoruz. Ankara Kuşu. Bu biliyorsunuz Ankara Kuşu jetonlu kulübedir. Kim parayı atarsa ona o numarayı çeviriyor. Ankara Kuşu. Sayın Bakan sen 2023'te poşet fiyatlarına zam gelmeyecek demiştin. Geldi. İbrahim Haskoloğlu diye bir eleman. Ortalıkta ayağa kalkıp bu beyefendi kendisinin gazetecilik yaptığı için mağdur olduğunu, cezaevine alındığını, şuraya gittiğini, buraya gittiğini söyleyen, güya böyle duyar kasarak kitlelere ulaşmaya çalışan bir kişi kendisi. İbrahim Haskoloğlu. Ne diyor biliyor musun? Market alışverişlerinde kullanılan plastik poşet ücretleri adet başına 25 kuruştan 38,5 kuruşa çıkarıldı. Bu da yalan söylüyor. İbrahim Haskoloğlu da yalancının tekidir. Aksini iddia ediyorsa gelsin burada oturup konuşalım onunla. Veyahut da istediği yerde. Yalan konuşuyor bu. Bakın bunda bakan hemen açıklama yaptı. Bakanın açıklamasında plastik poşet fiyatı değişmedi. Vatandaşlarımız için plastik poşet 25 kuruş. Peki 38,5 kuruş nereden çıktı? Marketlerin devletimize ödeyeceği ve çevre projelerinde kullandığımız plastik poşet geri kazanım katılım payı 38,5'a çıkarıldı diyor. Arkadaşlar vatandaş olarak poşete zam gelmedi. Biz halen daha markete gittiğimiz zaman eğer oradan bir poşet alacaksak Ona 25 kuruş ödüyoruz. Ama marketler ürettikleri her poşet için, sattıkları her poşet için 13,5 kuruş daha devlete geri dönüşüm parası olarak ödemesi lazım onu. Anladınız mı? Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Bir tane daha tablo vardı. O tabloyu size de göndermiştim ama herhalde almadınız onu. Hayır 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 dur. Bak şimdi ah Mesut ah bunları size yolluyorum. Şunu yollamadım mı size ben? Yolladım. Es geçtiniz onu. Arkadaşlar resmi gazetede yayınlanan ve 1 Ocak 2023'ten 31 Aralık 2023'e kadar geri dönüşüm üzerinden devlete ödenecek paralar zam yapıldı ve onlar şu. Diyor ki her lastik, her otomobil lastiği için tane başına devlete 6 lira geri dönüşüm ve yok etme parası vereceksiniz. Sen şimdi plastiği ürettin ve bunu satıyorsun. Bundan para da kazanıyorsun. Ama ondan sonra bu atık bana geliyor devlet diyor. Bu atık bana geldiği zaman diyor ben bunu bir işleme tabi tutmam lazım ve bu atığı ya yok etmem lazım ya da geri dönüşüme dönüştürmem lazım. Onun için de diyor her otomobil lastiği için 6 lira bana para ödeyeceksin. Hani şimdi bu 13,5 lira nedir? 13,5 kuruş nedir onu bakıyoruz ya. Diyor ki eğer madeni yağlarda 1 kilo başına devlete 150 lira 1 kilo başına madeni yağdan bedel ödemen lazım senin diyor. Yani sen madeni yağ üretip de onu vatandaşa sattığın zaman bu madeni yağ adam kullanacak. Sonra ben bunu bir şekilde yok etmem lazım devlet olarak. Arkadaşlar su faturası geliyor ya bize. Su faturası iki şekilde hesaplanır. Bir, musluktan gelen su. İki, o musluktan sonraki atık su. İki bedel toplanır, sana su faturası gelir. Yani sen bir suyu alırken para ödersin, bir de çok affedersin tuvaletin gideri, lavabonun giderinden atık su bedeli olarak bedel ödersin. Bununla beraber hesaplanıp sana bir su faturası çıkar. Onun için 25 kuruştur poşet. Şu anda da herhangi bir zam da gelmedi. Sadece o poşeti üreten kişiler 13,5 kuruş da devlete onu geri dönüşüm için para ödeyecekler diyor devlet. Anladınız mı? Ha bu arada bu poşet işi niye önemli? Devlet niye bu kadar uğraşıyor buna? Hani o çevreyi çok düşünen, çoluk çocuğumuzun yarınlarını düşünen, çoluk çocuğumuza pis, berbat bir toprak bırakmayalım, temiz bir toprak bırakalım diye böyle endişesi olan, böyle düşünen insanlar, bakın 4 yıllık devletin uyguladığı o poşet zammından sonra ne oldu biliyor musunuz? 4 yılda. 4 yılda plastik poşet üretimi için gerekli ham madde ithalatı düştü. Yani biz plastiğin ham maddesi bizde yok. Biz onu dışarıdan alıyoruz dostlar. Ve dışarıdan aldığımız o ithalat rakamı 4 yılda ne kadar düştü biliyor musunuz dostlar?
3.8 milyar lira. Neredeyse 4 milyar TL, yani bir baktığın zaman yaklaşık bir 200 milyon dolar değil mi? 200-250 milyon dolar biz sırf şu plastik poşet uygulamasından sonra devlet olarak, millet olarak kar ettik. Bir de bunun yanında çevreyi ne kadar zarardan, 550 bin ton plastik atıktan çevreyi kurtardık. Ama birileri algı dağıtacak ya, birileri milletin sinir sistemini bozacak ya, Cumhuriyet Gazetesi gibi, Duvar Gazetesi gibi, Diken gibi, Ankara Kuşu gibi, İbrahim Haskoloğlu gibi bu tipler yalan söyleyerek, manipülasyon yaparak, algı oyunu, laf cambazlığı yaparak insanların sinir sistemini bozmaya çalışıyor. Ve bunlar da ortalıkta gazeteci olarak dolaşıyorlar. İşte Abdurrahman Uzun, sen ne yapıyorsun? Biz de oturuyoruz, bu yalancıları tek tek videolarla deşifre ediyoruz. Tek tek. Evet, bu konuyu da. Ha, bunun yanında bu sadece bu şeyle alakalı değil ha. Bu yalanları, bu zam yalanlarını sadece bu poşetle alakalı değil. Doğalgazla da alakalı aynı muhabbeti yapıyorlar. Getir bakayım 9-8 haber. Bak abi, hani doğalgaza zam gelmeyecekti? Asgari ücrete %54.7, doğalgaz hizmet bedeline %84 zam geldi. Arkadaşlar doğalgaza zam gelmedi. Devlet hem doğalgaz hem elektriğe Ocak ayında zam gelmeyeceğini, Allah'ın izniyle Şubat'ta da gelmeyecek, onu da bekliyoruz. Ama Ocak ayında zam gelmeyeceğini Cumhurbaşkanı da açıkladı. Efendim bakan da açıkladı. Sadece bu doğalgaz hizmeti yapan var ya, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki İGDAŞ gibi. O İGDAŞ gibi kurumlar abonelik parası bir getirir misin abi? Doğalgaz bağlantı bedelleri, abone bağlantı bedeli %84.36 zam. İlave abone bağlantı bedeli, bağlantı kontrol ve onay bedeli, güvence bedeli, soba, güvence bedeli kombi, güvence bedeli merkezi sistem, güvence bedeli ocak, güvence bedeli şofben, hepsine %84 bilmem ne zam yaptı. Bu doğalgaza zam değil dostlar. Doğalgaz işi yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İGDAŞ gibi kurumların yeni yılda yapmış olduğu hizmetlere zam yaptı. Ben bu aboneyi yaparken şu kadar para alacağım. Güvence bedeli bu kadar alacağım. Kombini kontrol edersem bu kadar alacağım. Şunu bu kadar alacağım. Servis kutusu söküm bedeli %84 nokta. Sayaç açma kapama bedeli. Hani faturayı ödemiyorsun da geliyorlar gazını kesiyorlar, sonra da gelip açıyorlar ya onu. İşte o açma kapama bedeline %83.33 zam gelmiş.
Doğalgaza zam yok dostlar. Elektriğe zam yok dostlar. Siz işte bu Özgür Demirtaş denen, kendisini ekonomi profesörü olarak tanıtan ama bugüne kadar ekonomiyle alakalı ne söylediyse tam tersi çıkan bu eleman 1 Ocak itibariyle %84 zam geçmiş olsun. Al işte bu adamlar profesör titleriyle bu millete akıl veriyorlar. Biz de bunları ekranlara taşıyıp bunlar yalancıdır. Bunlar milleti manipüle edip milletin sinir uçlarına dokunuyorlar. Sosyal medya yasası geldiği zaman işte bunları paylaşamayacaklar. Onun için bu kadar bağırdılar. Sosyal medya yasasına bunun için itiraz ediyorlar. İstediğimiz gibi yalan söyleyeceğiz. İstediğimiz gibi milletin aklını karıştıracağız. İstediğimiz gibi milleti manipüle edeceğiz. Ama bize hiç kimse bir şey söylemeyecek. Niye? Abi özgürüz. Ulan git özgürlüğünü kendi evinde yap. Kendi yatak odanda yap. Kendi oturma odanda yap. Kendi salonunda, kendi tuvaletinde, kendi mutfağında yap. Ama insanların sinir uçlarına dokunarak, insanları manipüle ederek, algı operasyonları yaparak özgürlük kisvesi altında gezemezsiniz buralarda. Ayıptır. Muhalefet yapacaksanız adam gibi muhalefet yapın. Milletin aklını karıştırarak, kelime oyunları yaparak, manipülasyon nokta koridorlarına girerek bu ülkede muhalefet olmaz. Sorsan abi biz muhalefet değiliz. Ben özgür bir şekilde bunları söylüyorum. Sen ne özgürsün ne de bilgilisin. O profesör tirtini de kim vermiş sana onu da bilmiyorum. Ama ayıptır. Ayıptır, ayıp. İnsanlar zaten 3-5 aydır pandemiden sonra oradan zam, buradan zam, oradan sıkıştırılıyor, buradan sıkıştırılıyor. Milletin zaten aklı karışmış, milletin kimyası bozulmuş. Bunun üzerine bir de kalkıp böyle yalan yanlış haberlerle milletin sabrını taşırmayın. Ayıptır. Doğalgaza zam, poşete zam, elektriğe zam, ona zam. Şu Özgür Demirtaş niye kalkıp da demiyor ki? Ey İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, bak doğalgaza hiç zam yapılmadı. Dolar artmadı, yakıt artmadı, hiçbir şey artmadı. Niçin kalkıp da sen %83.34 niye zam yapıyorsun? İGDAŞ'la bunu niye yapıyorsun diye demiyor. %84 doğalgaza zam geldi. Ondan sonra Abdurrahman niye bağırıyor? Normal anlamıyorsunuz ki. Normal konuştuğumuz zaman anlamıyorsunuz ki. İlla size böyle bağıra bağıra, kafanıza vura vura gerçekleri göstereceğiz size. Bizim şimdi söylediğimiz bu cümlelere cevap veremeyen adamlar kalkıyor. Bu AK Partili, bu troll, bu işte doğalgazcı, bu gazman aklı sıra bize hakaret ederek, saldırarak itibarsızlaştırmaya çalışıyor, değil mi? Hiç umurumuzda değil.
Yüz binlerce insanlara ulaşıyoruz bu videolarla. Ve yüz binlerce insana sizin yalancı olduğunuzu, manipülatör olduğunuzu ve insanların aklını karıştırmak için 5. kol faaliyeti yaptığınızı yüz binlerce insana duyuruyoruz aga. Onun için bizden nefret ediyorlar. Onun için devamlı sosyal medyada her fırsat buldukları zaman bize hakaret ediyorlar. Yok onun trolüymüşüz, yok bilmem oradan fonlanıyormuşuz. Bütün hesaplarımız, bütün şirket hesaplarımız herkese açıktır. Kim nereden şikayet ediyorsa gitsin etsin, bize hesaplarımızı incelesinler. Alnımızın terinin akmadığı bir kuruş bizim şirketimize girmiyor. 5 yıl önce, 7 yıl önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bir reklam çalışması yapmışız. Faturasını kesmişiz, bedelimizi almışız. Toplam bedelde 60 bin lira. Bir yıl reklam yapmışız onlara. Gösterimini yapmış, faturasını kesmişiz. Adam diyor ki bana sen diyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden fonlanıyorsun. Terbiyesiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bir personel olarak çalışan birisi aylık oradan 10 bin lira maaş aldığı zaman sen ona şunu mu söylüyorsun? Sen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden fonlanıyorsun. Adam der sana ki ne fonlanması lan? Ben bir ay çalıştım orada, çalıştığımın karşılığını verdiler bana. Bizimki de aynı. Bir ay kendilerine reklam konusunda platformlarımızda reklam hizmeti verdik. Karşılığında da faturasını kestik. Bedelimizi de aldık. 60 bin lira. Koca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ben başkanından daire başkanlarına, genel müdürlerine kadar hepsiyle tanışır. Hepsiyle muhabbetim vardır benim. Ama ben hiç kimseden alnımızın teri akmadan, helalimiz olmadan hiçbir parayı almadık. Yalandan bıdı bıdı yapıp itibar suikastı yapmaya kimse çalışmasın.